Hepinize merhaba, Gönüllü YouTuber kanalına hoş geldiniz. Ben Gönül Nair Erkan. Bugün böyle koşturmacalı bir kahvaltı yapıyoruz. Çünkü bugün pikniğe gidiyoruz. Emoşların e, vedası var bugün. Yani sanıyorum bu son buluşmamız ya da sondan bir önceki olabilir. Bizim böyle plansız, programsız buluşmalarımız olduğu için. İsmet'le Emine'nin tayinleri, yeni tayin yerleri belli oldu ve Şırnak'a gidecekler. O yüzden biz de e, ayın onunda, hatta Emoş önden gidecek. O yüzden onlar gitmeden şöyle bir veda yapalım dedik. Hava o kadar güzel ki şöyle güneş var ve mükemmel bir yere gideceğiz. Ben de ilk defa gideceğim Akçaabat'ta. Ee, bir piknik alanına gideceğiz. Umarım çok eğleniriz. Bugün siz de bize eşlik edeceksiniz. Hem de bu bir kayıt altında olsun istedim. Bu arada e, hala açlık grevine devam. <laughs> O zaman ben şimdi kahvaltıya geçeyim. Çok hızlıca evden çıkmamız gerekiyor. Daha sonra tekrar görüşürüz. Evet, ben hazırlandım. Şimdi şöyle bir Timur'a çanta yaptım. Kıyafetler falan, Rıfat da topu falan aldı götürdü. Şimdi çıkıyoruz. Ondan sonra Akçaabat'a gidiyoruz. Onlar da İsmetler de Kübra'ları almaya gitti. Hep beraber Akçaabat'ta buluşacağız.
Vlog yapacaksın.
El sallayın bakayım. Bu bizim galiba son vlogumuz böyle hep beraber.
Hello guys.
<laughs>
İlk ve son.
İlk mi?
Kanalımıza beğenip abone olmayı unutmayın.
Hayır. Aa bak İsmet'e bak.
İlk değil, pardon, son.
Evet, şu arkadaşlar tayinciler ve gidiyorlar.
Bu mangal
Zaten sabah söyledim, Şırnağa tayinleri çıktı. Umarım rüzgardan sesim yine güzel gelebilir. Size şöyle bir manzarayı göstermek istiyorum. Biz Serra Gölü'nde böyle mangal yapmaya bir yere geldik. Burada gölün içinde çok güzel e, restoranlar var. Tam böyle gölün üstüne kurulmuş. Aşırı beğendim. Keşke buraya gelseymişiz ama olsun. Gene de siz gitmeden geldik.
Çok güzel. Yürüyüş yolu da var.
Neyse biz de çok güzel yerlere geliyoruz piknik yapmaya.
Biz de Emoşka gelince biz bir daha geliriz. <laughs> Pislikler.
Ondan sonra Emoş'u da şey yaparız. Emoş'u, Emoş'u fotoğrafını çıkartalım da şey yapalım.
Yanımızda
Aynen çerçeveye koyarız.
Allah olsun. Getir. Niye biz bunları buraya getirdik?
<laughs> Ya arkadaşlar şimdi şu manzarayı görün istiyorum ya.
Geri dön. Ben de Beytüşşebap. Beytüş kebap deme.
Şuranın güzelliğine bak.
Ay cidden çok güzel.
Kadar.
Uzungöl'ü anımsatıyor. Ben çok Uzungöl'ü anımsattım.
Aynen. Ben gittim ya, Uzungöl çok güzel bir yer. Kaldık da orada, annemlerle gitmiştik. Oldu bayağı ama. Ay burada çok güzel fotoğraflar. Peki doğumdan önce giydiğim pantolonuma ne diyeceksin?
Bol olmuş. Belli zaten. Baksana yanlarda postluk var.
Çok mutluyum.
Aferin sana. Ay Gönül. Senin spor videonu izle.
Ha. Yalnız o benim annem.
Ben biliyor muyum ne yaptığımı? Ama ben çok sevdim.
Benim annem.
<laughs> Hayır beni.
<laughs> Kızım. Kızıma maşallah deyin. Kendileri gelinim olur. Şunu aç da üf, hava alsın çocuğum. D vitamini alsın. Gel bakayım teyzeciğim. Ee gelin ne yapıyorsun? İyisin? He?
Yazdıkları giydi senin yere.
Ay çok güzel olmuş.
Ee,
Burası çok güzel bir yer. Şöyle kapalı çardaklar var.
Üç senedir buradayım. İlk defa geldim.
Olsun aşkım, kalan bir senemizi de burada geçiririz, sen
Oynardı.
aldım ben top.
üzülme.
Ya.
Hı hı.
Çam oynuyoruz şey ortada şey neydi adı?
Ya. Orta şey
Ay şu yağı da büyütme tamam.
Ay keşke terlik giyeydik ya.
Ben babet giydim.
İsmet sizin fotoğrafınızı çıkartacağız, çerçeveye koyacağız, yanımıza koyacağız kardeşim.
Boynumuzu asalım şöyle.
Kalplerimizdesiniz. Aynen.
Sığmaz mıyız oraya?
O içeriye yirmi kişi sığar.
Sığarız mı? Çok güzel.
Fark etmez orası iyi.
Vallahi burası daha mı rüzgarlı?
Bir şey söyleyeyim ya, hepsi aynı yöne mi bakıyor?
Ne fark, ne fark eder ki?
Aynen.
Hepsi aynı yöne bakıyor, hepsinde aynı.
Ya rüzgar olsa bile brandalar iniyor. Hadi fotoğraf çekelim.
Ama buraya oturursak rüzgar böyle esiyor, alacak gidecek arka tarafa.
Manyak fotoğraf çekeceğim bugün.
Ben de çekeceğim.
Ya keşke elbise giyseydim ya.
Ama ben şu an bir tane paylaşmak istiyorum.
Elbise getirdim keşke, çok sıcakmış.
Ya. Ben çok bence de pişirmesi.
Mangal işi.
İyi hadi hemen hazırlayalım. Siz ne hazırlayacağız? Biz mi hazırlayalım?
Timur, Timur.
Sezer ver malzemeleri. Nerede? Timur atmıyor şeyi.
Ay iyi ki de tişört aldım ha Timur'a.
Değil mi? Atmıyor şeyi.
Aşkım gel.
Evet evet evet. Güneş gözümü alıyor. O kadar güzelsin ki gözlerim kamaştı bebeğim. Ağzına sokma.
Yedi bile yedi onu.
Sofra bezi.
Evet, Rıfat'ta. Vallahi biraz kirli olabilir, yıkamadım.
Çıkarsalar biz hemen hazırlarız.
Benim kızımla mı dışarı çıkartıyorsunuz kızımı? Top ne?
Şunlar bizde.
Et mi?
İsmetçim bunlar bizde.
Ama biraz içeri koyun da yaktıktan sonra getirin. Burası sıcak. Durmasın bence burada.
İsmetçim elimi tutmak istiyorsan ayrıyeten verebilirim elimi sana.
Şunu şuraya koyuyorum. Kömür bu. Oh, burası ne güzel ya. Ya size bir şey, biz niye burayı hiç keşfetmedik? Biliyordunuz, getirmediniz mi lan bizi?
Yok, siz oraya gidelim dediniz.
Ama o zaman bi-
Bilmiyordunuz ama. Bilseniz niye Vay!
biliyorduk biliyorduk da.
Nereye gidek dedim, ora mı bura mı dedim.
Ama hiç şey olmadı. Virüs girdi. Sonra ne oldu? Birkaç kere yaptık.
Niye virüsten önce de gittik?
Rıfat domates almadın mı?
Domates nerede?
Aldım.
Aldım.
Aldım. Anne nerede?
Hani nerede?
Ekmek ve domates alın dedim.
Domates mi?
Buna giderken siz. Sonra ne oldu?
Ekmek nerede?
Ekmek var mı? Var. Sıkıntı yok.
Ama domates kesin aldım.
Tamam.
<laughs> Ekmek varsa doyar.
Az bak bak Timur'a bakın.
Ama domates kesin aldım.
Biri yardım edebilir mi artık?
Hani bak. Timur. Bak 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 bak. Şşt, Timur. Şşt.
Aferin oğlum, aferin. Babasının oğlu. Aferin.
Kuyruk sıkıntılı ama Timur.
Yok bir şey olmaz. O tutamıyor.
Gel gel.
Hani öbür ufak nerede?
Evet, yemeklerimizi yedik. Çok güzel bir yere geldik. Şu yeşilliğe bakar mısınız ya? Yemek yerken falan video çekemedim. Timur çok mızmızlı. Hatta onu da şu an böyle uyuttuk. Gerçekten çok zor uyudu. Bayağı kök söktürdü. Ama çok güzel oldu. Sizi biraz gezdireyim. Salıncak.
Sallanıyor sandım ama sallanmıyor.
Salıncaklı.
Sallanacak.
Sallanmıyor mu?
Bence çok güzel ama fotoğraf çek.
Bence burası salıncakmış. İnsanlar.
Evet, közde kahve içmeden
Buna da ayrı bir video çek. Közde kahve nasıl yapılıyor?
nasıl yapılır? Şöyle.
Falan abi bakan vardır ona.
Köpüklü kahve hepsini yapmak istiyorsanız üstten köpüğünü alacaksınız.
İrmik helvası nasıl yapılır? Çok izlenir çekilebilir.
Böyle dağıtacaksınız. Mesela benim bütün kahvelerim köpüklü olur o şekilde.
Aynen öyle oluyor. He. Ya böyle şöyle bir şey de varmış mantıklı.
Ben öyle diyorum.
Semaverimizi de bitirdik. Şimdi bir kahve içip ondan sonra gidelim. Size de göstereyim, akşam böyle oluyor.
Aa bak yürüyor al. Bak yürüyor al. Bağla abi bir tane ip.
Güneşin batışı çok güzel. Tam böyle aile yeri.
Bir tane ip bağla. Bu basınca uzuyor da sonra çekiyor ya.
Benim minik de ayaklandı.
Ee.
Ha?
Oh kurban olsunlar bu ti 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 ti.
Aşkım onun şeyi düzeltsene. Paçasını.
Ne alo? Alo alo orası.
Saçları düşüyor. Terledi bugün çok. Of. Bugün bir veda yapıyor olduk. Maalesef. Şöyle. Kahveler de bana kaldı. O yüzden bizi gö- bir arada görebileceğiniz son vlog bu. Gerçi bize belli olmaz.
Biraz yani sadece erken oldu sanki.
Her an tatilde görebilirsiniz hepimizi. İyi bir arkadaşlık, iyi bir dostluk kurduk. En önemlisi de bu. Çok zor bulunuyor çünkü.
Değil oynayalım.
Ha?
Ne?
Çok zor bulunuyor dostluk, değil mi?
Evet aynen. Çok zor.
Ya işte.
Biz birbirimizi bulduk.
Kıyamam. Ah canlarım.
<laughs> Ya Allah hayırlı.
<laughs> Amin. Tütü maşallah deyin. O zaman ben kahveleri yapayım. Sonra görüşelim. Bakın kim iniyor. Tayinci. Neyse seneye tatilde bol bol.
Görüşmek üzere.
Aynen tatilde bol bol.
Bizden bu senelik bu kadar.
Bu kadar. <laughs>
Seneye tatilde Gönül YouTuber'la görüşmek üzere.
Görüş.
Evet, Gönül YouTuber'a abone olmayı unutmayın.
Koca. Herkesi YouTuber yapacağım.
Ben kaçamam ama. Ben gelemem o işe.
Kayıyor ya.
Ya nereye gitsin Sezer de ya?
Ya bu niye kayıyor?
Nemli ya artık. Çiğ var ya onlar.
Geliyor.
Ben de.
Yapıştır ben de. Ya senin yaptığın da insanlık değil.
Sezer ama sen burada Ama bırak dedi.
Kendi tarafına git kardeşim. İsmet sende.
Ya ben gideceğim, ben kayar düşerim.
Timur. Timur. Kendi kendine.
Bak kendini atıyor kendini.
Ben de. Değil.
Timur sana düşeceğim sandım anneciğim. Oha. Adam futbolcu.
Hayır ya, Kübra vuramıyor ya.
Ya hayır ben dik değilim. Yalnız etekle de böyle olur. Bir kuğu gibi.
Bir kuğu gibi.
Neyse eniştem sen al bari. Timur. Haydi. Yavaş at yavaş. Hikmette. Hiç hiç atlamam. Çünkü ben de
Doğru. Arfa. Ben de. Ben de.
Harikasın vur kız. Harikasın kız.
Ya vallahi korktum şundan. Uçacak.
Burak kayıyor ya.
Hayır kayıyor.
Demiş ya oynayamıyor diye. Aldım. Ne aldım? Alamadım. Ne yapıyorsunuz?
Vur bir daha.
Ya Emine'nin önüne niye geçiyorsun? Kız zaten üç tane topla kafasına vurabiliyor. Timur. Timur. Timur.
Vur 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 vur.
Timur.
Ben de.
Timur. Timur.
Oo.
Ya Timur sen görmüyorsun seni. Ben seni görmüyorum.
Ya hadi bir de onu oynayalım ya. Ya ama burası kayıyor kız. Kaymaz. Orada ne yapalım?
Mesela cezaevi almıyor.
Akşam sporumu da yapmış bulunmaktayım.
Nasıl yani?
Bütün kahvelerimiz köpüklü. Hepsi çok güzel oldu. Koy hadi herkes alsın.
Heh bu bu.
Evet.
Sezer Bey buyurun. Sayın Üst Devrem.
Efendim tayinci arkadaşımıza ellerimizden köpüklü kahve.
Evet, İsmet Bey. Evet.
Teşekkürler.
<laughs> Nasıl yapmışım? Biliyorsunuz kahve işleri benden.
Tayinci kahvesi mi?
Evet, bu da ikinci tayinciye. Emoş'a ver.
Sayın Emoş Hanım buyurun.
Thanks. Çikolatalar.
Onu alırız ya. Vallahi güzel olmuş.
Kahve efsane olmuş.
Kahveyi ben yaptım.
Ben emekli olunca sana kahveci açacağım, işletirsin.
<laughs> Her bir yemekten sonra bana bir şey açacak.
Evet.
Evet, bana kahveye kaç puan veriyorsunuz?
Ben mecburen beş üzerinden beş vermek zorundayım. Aynı eve giriyorsun.
Damla sakızlı, damla sakızlı Türk kahvemiz.
Aynen, ben de arkada, arkadaşımız olarak bir şey konuşuyordum ya.
Manipüle etmeyin oradan lütfen.
Evet.
Bir daha yemek yok.
Evet evet. Ben de
<laughs> Bir daha yemeğe gelmeyin.
Şöyle su kaybı.
güzel bir dostluk geçirmemiz için,
Puan veriyor.
Az bir susun be.
dostluğumuzun devamı için puanımı dört veriyorum.
Kaldırıyorum.
Dört mü?
Dostluğumuzun devamına.
Allah'tan dost olmasaydık demek ki. <laughs> Neler ver.
Gel. O video ha ondan al yorumu da bizim fotoğraf
Evet.
Puan mı veriyoruz?
çek.
Sezer böl.
Evet.
Ya herkesin içine vermem.
Ka <laughs> Evet, sizi kütüğe oturtalım, buyurun.
Şuraya geçelim.
Evet, benim kahveme kaç puan veriyorsunuz?
Geçen günkü evimde olan yapılan ayıptan dolayı bir veriyorum.
Bak tabanca yanımda ona göre.
<laughs> Bir veriyorum. Geçen bana ne verdiyseniz onu veriyorum işte.
Tükür lan, içme kahvemi. <laughs>
Sıfır mı? He, sonradan beş.
Biz alacağımızı aldık.
Ama daha konuşuyorum ya.
Ka ha, ne? <laughs> Sen de kameraya çok alış. Ha, evet.
Neyse tam konuşuyorum.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Kahveme kaç puan veriyorsun?
Beş veriyorum kanka. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş bacıtom.
Arkadaş gör sen bak kaç puan verdiydin.
Ellerine sağlık.
Ben beş verdiydim ama.
Hayır. Sana beş üzerinden beş veriyorum.
Adamsınız. Seviyorum size.
Evet. Bizim fotoğrafımızı çeker misin şu üçümüzü?
Tamam.
Bunların bir üçünün fotoğrafı yok aynen.
Ay, buralar bitti. Topladık. Pılımızı pırtımızı. Gidiyoruz. Evet. Bugün çok eğlendik. Güzel bir gün oldu. Timur biraz huysuzdu. Ama en azından hep beraberdik.
Şunu al.
Veda yapmaya hazır olmadığımız için dokuzunda tekrar bir kahvaltı organize edeceğiz. Ben de balkonda. Sanıyorum onu da izleyeceksiniz. O yüzden bu son vlog değil. Hep beraber bir günümüz daha olacak.
Ama elleri üşümüş benim ha.
Akşam yemeği yedik. Bir de kahvaltı yapalım dedik. Çünkü Kübralar da Sezerler de o zaman Afyon Dinar'a yolculuk yapacaklar. Onlar tabii tatile gidecek. Biz de onlardan bir hafta sonra Samsun'a tatile gideceğiz.
Balkon suyu var mı? Ben bir ellerimi bir daha yıkasam diyeceğim.
Bacım, bunlar seninle son zamanlarımız kızım. Artık seni gördüğümüzde sen koca bir kız olacaksın.
Yeter artık.
Çık gel, çık gel zamanında.
<laughs>
Zamanında şimdi çık gel deyince yanlış anlamasın.
<laughs>
Geliyorum teyzeciğim diyormuş.
Hayır kızım, daha zamanını bekle yavrucuğum.
<laughs> Zamanım var.
Daha zamanın var.
Hasırlar nerede?
Burada.
Attı içine.
Burada.
Ya bir de sana bir şey söyleyeyim mi? Hani çeşme her yerde vardı, şey yok. Böyle bir huzur yok.
Ay aç aç, son fotoğrafımızı çekeceğiz. Evet. Artık bitiriyorum. Ee, size çok fazla hani çekemedim.
Şimdi konuşacaktım da ağzımı kapattım.
Çünkü sürekli böyle bir veda şey olduğu için hep böyle şey yaptık, erteledik. Az bir şeyler çektik ama güzel oldu. Ve buraya veda ediyoruz. Aman ışık da gitti. Nasıl veda edeceğim ben? Arkadaşlar hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim zilini aktifleştirip videolardan ilk haberdar olmayı unutmayın. Yorum yapıp beğenirseniz de çok mutlu olurum. Tekrar yeni videolarda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın. Hadi bir selam çakın bakayım. El sallayın.
İyi akşamlar.
<laughs>